Yürü hür maviliğin bittiği son hadde kadar. Bu Yahya Kemal mısrağı sanki havacılar için söylenmiştir. Onlar yerden göğe doğru hayal ve rüya tadında seferler ederler. Taşıdıkları vatandır, gördükleri vatan, bildikleri vatan, sezdikleri, sevdikleri vatandır. Bayrakla bayraklaşmışlardır, vatanla vatanlaşmış, gök kadar ilahi bir gayenin sembolü olmuşlardır. Bir asırdan, yani yüz yıldan beri. bin dokuz yüz üçte dünya uçak denen aletle tanışmıştı. Gelecek savaşların kaderinde uçaklar rol oynayacaktı. Türkler için Balkan Harbi, Birinci Dünya Savaşı ve İstiklal Harbi, uçakların çok yoğun kullanıldığı savaşlar olarak tarihe geçti. Türklük, milli mücadeleden yeni bir devletle çıktı. Türkiye Cumhuriyeti, Atatürk'ün istikbal için gökleri işaret etmesini büyük bir heyecanla benimsedi. Tam bir havacılık seferberliği başlatıldı. Bu seferberlik havası hiç aksatılmadan devam etti. Türk havacılığı, İkinci Dünya Savaşı içinde dünyaya paralel olarak mustakil bir kuvvet halinde teşkilatlandı. Aradan geçen on yıllar içinde milletinden aldığı görevi en güzel şekilde yapabilmek için çalıştı. Ona göre yenilendi, ona göre cihazlandı, ona göre yapılandı. Bu titizlik dolayısıyla Kıbrıs Barış Harekatı başta olmak üzere girdiği operasyonlardan üstün başarılarla çıktı. Dünyanın pek çok yerinde dünya barışını sağlayan güçler arasında her zaman gıptayla bakılan bir güç oldu. Türkiye, bugün imkanlarını en iyi şekilde kullanan bir hava gücüne sahiptir. Türk Hava Kuvvetleri, dünyada ilk sıralarda yer almanın gururuna ve zevkine hazırlanmaktadır. Gelecek on yıl bu müjdelerle gelecektir. Türk'ün gözü yükseklerdedir. Daima daha ileri, daima daha yükseğe çıkmak hayaline doğru heyecanla yürüyecektir. Türk havacısı için de en büyük gün o gündür.
Semalarımızda o zaman yüksel Türk, senin için yükselmenin hududu yoktur diyen ses gürleyecektir. Bu gök gürültüsünde Türk'ün sesi vardır. Hür nefesi vardır ve binlerce yılın ardından gelen kükremesi vardır. Bu gök rengine benzeyen kıyafet içinde göklere sevdalı havacı kalbinin atışı duyulur. Göklere bir ok gibi fırlayan uçaklarından önce onların bu tertemiz kalp atışlarıdır. Göklerde buluşan heyecanlar çarpışır, atışır, düşer kalkar. Ama ne olursa olsun uçar, uçar, uçar.